Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Gaziantep'imizin meşhur kuru patlıcan biber dolması nasıl yapılır? Elimden geldiğince onu göstermeye çalışacağım. Evet, dilerseniz buyurun bu muhteşem lezzeti nasıl yapmışım? Buyurun beraber izleyelim. Dolmamızı yapmaya patlıcanlarımızı, biberlerimizi haşlamakla başlayalım. Tenceremin içerisine yeteri kadar su koydum arkadaşlar ve suyu kaynattım. İçerisine patlıcanların acısını alması için yaklaşık bir yemek kaşığı kadar tuz ekledim. Ve patlıcanlarımı içine koydum. Yumuşayana kadar haşlıyorum. Ben sayılı yapıyorum. kırk tane patlıcan var burada arkadaşlar. Evet, patlıcanlarım piştikten sonra elimle kontrol ettim. Yumuşadıktan sonra içerisine biberlerimi atıyorum. Biberlerimiz, patlıcanlarımız haşlandıktan sonra süzgecin içerisine alalım. Soğuk suyla yıkayalım arkadaşlar. Ve dolmamın iç harcını yapmaya başlıyorum. dört su bardağı sıcak suyla yıkadığım pirinci ekledim. İçerisine iki yüz gram kadar yağlı kıyma, iki büyük boy kuru soğan ince ince kıydım, üç dört dal taze sarımsak, iki yemek kaşığı domates biber salçası karışımı, bir yemek kaşığı sumak ekledim ve yarım yemek kaşığı tuz ekliyorum. bir yemek kaşığı isot, bir yemek kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber ekledim ve bir çay kaşığı limon tuzu ekliyorum. Ve yoğurmaya başlıyorum. Kıymamı, salçamı, baharatlarımı iyice yoğuruyorum pirinci karıştırmadan önce. Evet, salçayı, kıymayı güzelce yoğuruyorum. Evet, ben sumak eklediğim için limon tuzunu biraz az koydum. Siz sumak koymayacaksanız limon tuzunu biraz daha fazla koyabilirsiniz. Eşkilik oranını biraz fazlalaştırabilirsiniz. Ee, gerçekten Gaziantep'te e, dolmalar bayağı bir eşki yapılır arkadaşlar. Ve bu arada bir kase dolusu zeytinyağı ekledim içerisine. Onu da güzelce bir harmanlıyorum.
Tabii ki kullanacağınız yağ, yağ miktarı, kullanacağınız baharatları kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Evet, iç harcımızı güzelce karıştıralım pirinçlerimizi ezmeden. Evet, iç harcımız böyle hazır arkadaşlar. Evet, dolmalarımızı doldurmaya patlıcanlarımızla başlayalım. Yarıdan biraz az dolduruyorum ben arkadaşlar. Evet, iç harcımızı çok doldurursak dolmalarımızda taşmalar olabilir. O yüzden yarıdan biraz az dolduruyorum. Biberlerimi de aynen bu şekilde yarıdan az dolduruyorum. Siz izlerken ben de size burada bir hatırlatma yapayım arkadaşlar. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, tariflerden ilk siz haberdar olmanız için bildirimlerinizi açmayı, bana destek olmayı unutmayın. İzlediğinizi anlamam için küçücük de olsa bir yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, bu şekilde bütün dolmalarımı dolduruyorum. Üzerinde pirinç tanesi kalırsa arkadaşlar elimizle temizleyelim. Daha hoş bir görüntü olması için. Evet, dolmalarım bitti. Şimdi yaprak sarmalarımı sarıyorum. Yaprak sarmalarını sarmadan önce, önce bir suda haşladım. Sonra bir iki saat tuzu geçsin diye arkadaşlar suyun içerisinde beklettim. Suyunu değiştirdim. Evet, bir çay kaşığı iç harcımdan koyup sarmalarımı sarıyorum. Evet, tane tane güzel bir dolma yapmamız için pişirmesi, haşlaması çok önemli arkadaşlar. Haşlarken size burada bir püf noktası vereyim. Dolmamızın suyunu ekledikten sonra ocağımızın en yüksek ateşinde yaklaşık on beş dakika kadar kaynatalım yüksek ateşte. Daha sonra dolmamızı ocağımızın en düşük bölümüne alalım ve kırk beş dakika, kırk beş dakika, tam kırk beş dakika haşlayalım. Ve sizler de göreceksiniz ki tane tane çok güzel dolmalarınız olacaktır.
Gibi önce yüksek ateşte on beş dakika, sonra kısık ateşte kırk beş dakika haşlayacağız arkadaşlar. Dolmalarımı tenceremin içerisine dizmeye başlıyorum. Ve sizin de gördüğünüz gibi dolmaların birinin diğerinin ağzına gelecek şekilde diziyorum. Böyle yaptığınızda kesinlikle dolmalarınızda taşma, dökülme asla olmaz arkadaşlar. Birini diğerinin ağzına koyuyoruz. Bu şekilde diziyorum dolmalarımı. Evet, dediğim gibi tencere dizme kısmı da çok önemli arkadaşlar. Güzel bir dolma yapabilmek için. Evet, tenceremin orta kısmını boş bırakıyorum. Orasına yaprak sarmalarımı dizeceğim arkadaşlar. Ben her zaman böyle yaparım. E, patlıcanları kenarlara, yaprak sarmalarını da tam tencerenin ortasına dizerim. Bu şekilde çok güzel oluyor. Sizin de yapmanızı tavsiye ederim. Evet, bütün sarmaları tencerenin ortasına dizdim ve biberlerimi de aynen o şekilde diziyorum arkadaşlar. Birini birinin ağzına gelecek şekilde. Kesinlikle asla dağılma, taşma olmuyor, olmaz. Siz de videonun sonunda göreceksiniz. Mis gibi dolma oluyor arkadaşlar. Evet, dizmemiz hazır. Tenceremizi ocağımıza alabiliriz. Ve tenceremi ocağıma aldım. Dolma taşımı üzerine koydum. Ve üzerine yarım yemek kaşığı tuz, yarım yemek kaşığı kadar limon tuzu ekliyorum. Ve üzerine kaynar suyu dolduruyorum arkadaşlar. Biz genelde dolmaların üzerine böyle limon tuzu, tuz ekleriz ama siz isterseniz eklemeyebilirsiniz. Ama gerçekten çok lezzetli oluyor bu şekilde. Suyunu tam dolma taşının tutma yerine kadar dolduruyorum arkadaşlar. Tam tutma yerine gelecek kadar su ekliyorum, kaynar su. Dediğim gibi önce on beş dakika yüksek ateşte, daha sonra kısık ateşte kırk beş dakika kadar pişirelim. Toplamda tam bir saatte dolmamız pişecektir. Tane tane dolmamız olacaktır. Sizin de gördüğünüz gibi bütün suyunu çekmiş ve kapağını kapatıyorum. Ocağımın altını kapattım. Demlenmeye bıraktım arkadaşlar.
Ve on dakika demlendikten sonra sizin de gördüğünüz gibi tamamen suyunu çekmiş dolmamız ve içerisine yarım fincan zeytinyağı ekliyorum ve kapağını kapatıp bir on dakika kadar daha dinlenmeye alıyorum arkadaşlar. Sonra dolmamız servise hazır. Evet, sizin de gördüğünüz gibi mis gibi hiç suyu kalmamış. Servise hazır dolmalarımız. Evet, mis gibi dolmalarımız hazır arkadaşlar. Yapacaklara şimdiden afiyet olsun. Bugünlük de benden bu kadar. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.